Arkadaşlar hep bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Ne yapacağız? Bugün Minecraft'ta olmayacağız. Ya azıcık Minecraft'tan sıkıldım. Blocks Mango olsun hadi. Blocks Mango. Hadi hadi. Hadi. İnternetim de az ki. beş gigabayt falan gibi bir şey. Ee, ne, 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 ne olacak ya? Şu var şu. Hadi. Yanlış okudum. Hadi bunu oynayalım. Güzel olur. Hep gün Minecraft'tayım. Gir. Girsene, internetim de var. Girmiyor bu da. Subway Surf galiba. Subway Subway Surfers. Hadi gir. Büyüyeyim de size motor motor da açayım. Ama büyüyemedik gibi. Tamam. Ha, tamam. Başladık. Gelme lan dombili. Dombili seni. O o o. Tren gelmedi he. Tren gelseydi. Abav. Tamam. Oh. Tabii parayı istese aa şeyi alamadım. Bir şey olmaz. Ne gerek olacak yok. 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 Sen ne gerektiriyor? Ne gereği? Tam konuşmayı unuttum ben arkadaşlar. Konuşmayayım ben. Hı. Tamam. Ama bunu. Hayır. Git başımdan. Arkadaşlar size söyleyelim. Benim bir tane arkadaşım var, ona söyleyelim. Hadi ya. Gel. Ah! Ölecektir. Al, aklım var ki. Beni aklıma yaşayayım be. Ama siz hayır. Yaşamayın siz. Aa, para da kazanıyorum. Bedavadan. <laughs> Tamam.
Yupi. beş bin ya. En çok rekorum otuz beş bin. Ama eskiden üç yüz bindi. üç, e, üç bine üç bin nereden çıktı ya? üç yüz bine yakındım. Abonelikte de öyle olsa. Ne kadar güzel olur. Ne kadar sevinirim. Ama olmadı. Ya üç bin olsa, elli abone olsa hep canlı yayın falan çekeceğim de. Tabii. Yok ki. Bizde öyle saç yok ki. Ah. Oo. Yok. Tamam. Böyle. Aha. dört bin falan. Galiba. Öf, şarjım da bitecek ya.
Vallahi benim şarjım bitti.
Ya sus sen. Tamam. Böyle geçiyorum. Ya bazen aklıma geliyor ya. Ya trenin üstündeyim ya. Ya bu büyüklerin üst... Aa, öyle olabilir mi? Anladınız siz. Ya üstüne çıkabilir miyim? Çok merak ediyorum ya. Tamam. Ben zaten ilk başladığımda ilk Minecraft'a başlamıştım galiba. Yoksa top mu? Hatırlamıyorum. Ben doğduğumda yürümeyi öğrenince dokuz aylıkta yürüdüm. Bunları niye söylüyorum ki? Benim ilk oynadığım oyun Minecraft. Ondan sonra bu. Şu var. Öyle gidiyor. En sevdiğim şarkı da ya üç tane var. Yollarına gül dizeyim. On. Senden güzeli mi var? Tamam onlar he, iki tane. Çuppa çuppa. Bunu bilmeyen yoktur ya. Çok güzel ve Borolo şarkısı. Borolo'ya ha hayranım ben. Onun videolarını çekiyorum zaten. Hello Kitty falan yapıyorum. Ama Minecraft'ta ya, gerçek hayatta değil o. Bobby ne? Bobby de yok.
O da
Yok. Git. Söyleme artık, video çekiyor. Tamam. Hoppi. Param beş yüz elli dokuz olmuş. Zenginim artık. Dünyada ilk zengin. mister Beast'ten fazla olan. O çocuk.
Şaka yapıyorum. Ben bu oyunun bir şeyini öğrendim he. Orada tren geliyor ya. Altın neredeyse ora, oradan geliyor. Öğrendim ben bu oyunu. Hop. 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 Parayı seçmeseydim. Tamam. Hop. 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 Yunus T P izleyen var mı? Ve Borolo. Ve yanında da Emirhan C T N. Onlar çok popüler ya. Ben onları izliyorum. Tek günde üçünü bitiriyorum. O kadar seviyorum. Hop. Tamam. Ah ah. Ölecektim. Lan bu ismi ne ya Dombili'nin? Ya ben hep gün Dombili söyleyeceğim. Böyle bir şey olmaz ya. Gitsene be sen benim başımda. Dombili. Size söylemiyorum. O Dombili'ye söylüyor. Do Aramızda Dombili olanlara da söylemiyorum. Tek o Dombili'ye <laughs> söylüyorum. Arkamdaki kurtaran. Çok ünlüyüm de e, fotoğraf çek. Aha öldüm. Fotoğrafı istiyor ya. Fotoğraf çekmek istiyor benden. Tamam. Yani ben... Tamam. Anahtar çıktı. En güzel. Öf. Bu mu çıkacaktı ya? Öf. Tamam. Ben bu kadından oynama olmak istemiyorum. <coughs> Par Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber. Senin hep beraber. Bak. Sus sus. Video çekiyorum burada ya. Video çektirmedim bir. Sus be. Yeter be. Bir saattir video çekemedim ya senin yüzünden. Sus.
beş şarj, beş şarjım kaldı. E, dört, e, iki olunca videoyu kapatıyorum. Bakıyorum. Öldü. Bu kadar noob olamam. Bir şeyler çizelim mi? Çıkalım bir. Bir şeyler çizelim. Çık. Ee, tamam. Hop. Bir şeyler. Bakın. Sizi çizeceğim. Böyle. Azıcık kötü çizmem vardır. Ama çiçek çok güzel. Bakın bu burnunuz. Bu gözünüz. Bu da ağzınız. Ee, gene çizeceğim. Hop. Tamam. Çiçek çizeceğim size. Hop. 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 Tamam. Dalga geçmeyin he. Hop. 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 Ya çok <laughs> kötü oldu ya. Ya telefonda uygulamalar var ya. Onlar da kötü. Bekle lan. Buna koyayım. Bunu zaten bunu sayır. Tamam. Hadi gel. Benim fotoğrafım çıktı şimdi ya. Hop. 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 Tamam. Güzel oldu lan. Güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Bir kendime yap- yakıştırdım. Tam böyle de uzatayım. Böyle çiçeğimiz oldu. Böyle yapayım. Hop. Güzel oldu mu? Saat bir olmuş. Ve bunu da rengini değiştirme var mı? Yeşile boyayayım bunu da. Hop. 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 Ya bok gibi ettim ya. Tamam. Böyle oldu. Çiçeğimiz. Ve bye bye. Dur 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 dur. Kapatmayı unuttum. Dur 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 dur. Dur dur. Tamam. Bye.